Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Kadar ikiz olsak da huylarımız farklı aslında. Birimiz iyi, birimiz daha iyi. Kötülük yok aramızda. Ece, Ece, Gül ve Ece.
Hay Allah! Yangın buralarda bir yerde olmalı. Allah korusun, Allah korusun.
Aa, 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 aa. Sporculuğa yakışır mı bu yaptığın?
Oyunun başından beri sizi izliyorum. Kasten çelme takıp düşürdün. Bir de engeliyle dalga geçiyorsun. Çabuk özür dile. Yoksa...
Yoksa ne? Yoksa döver misin beni? Anne! Anne! Ben sana sorarım bücür.
Hiçbir yanlış kaba kuvvetle doğru olmaz. Çok kitap okuyun, kelime dağarcığınız çoğalsın. Yumruğun tokatın yapamadığını bir kelime, bir cümle yapabilir.
Hadi dışarı çıkalım. Ay, her zamanki gibi gene tutturamadın çöpü. Bak yere düştü. Onu yerden al, çöpe at.
Bundan sana ne? Ben çöpe attım.
Bakalım bir daha yapabilecek misin? Bak yarısı çöpün dışına düştü. Al o çöpleri yerden.
Sana ne? Çok rahatsız olduysan sen al.
Evet, çok rahatsız oldum Seçil.
Nedir senden çektiğim Ece? Annenle babanı çağırmaktan ben utanıyorum. Sen yaptıklarından utanmıyorsun.
Yaptığın yanlışın farkında mısın?
Keşke beni anlayabilseniz baba. Ben Seçil'in anlayacağı dilden konuştum. Öldürdüğü, yuvasını bozduğu karıncaların da gagasına sakız yapışmasına sebep olduğu kuşun da hakkını aradım.
Tamam, tamam da gene de yaptığın yanlıştı kızım.
Hayır nine, yanlış değildi. Belki doğru değildi ama yanlış da değildi.
İkizim olduğu halde Ece'yi ben bile çözemedim.
Bir yanlış yapıyor, çok kızıyorum. Ama işin içine girince yaptığı doğru çıkıyor. Benim kafam çok karışıyor.
Hadi koş çabuk çabuk. Neden koşuyoruz Ece? Odanın penceresini kapatmayı unuttum. Şimdi tırmık içeri girer, senin yatağının üstünde falan yatar. Bana kızmanı hiç çekemem. Hadi daha hızlı koş. Kim daha önce eve girerse ödülü hak edecek. Ödül ne peki? Daha düşünmedim. Eve gidelim bakarız.
Bu afacanlara yetişmek mümkün mü efendim?
Alın teri dedikleri bu değil herhalde. Bu ter olsa olsa nasıl paçayı kurtarırım teri. <laughs>
Kim olacak? Bu işte.
Ha?
Bu eski paraları bana yutturmaya çalıştı. Yaşlıyım ya.
Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Nereden buldun ya?
Yaptığın yanlışın farkında mısın Ece?
Bunu nasıl yaparsın?
Yeter, susun. Ben yanlış bir şey yapmadım. Kaç defa söyledim Hasan amca. Bunların son kullanma tarihi geçmiş. Hala raftan kaldırmamışsın. Ya tarihine bakmadan alsak, yesek, zehirlensek? Son kullanma tarihi geçmiş şeyler yenebiliyorsa son kullanma tarihi geçmiş para da kullanılabilir.
Bak hala yaptığın yanlışın farkında değilsin.
Ben yanlış bir şey yapmadım anne. Kırgınım size. Hele babama. Arkadaşlarımın yanında bana bağırmasını asla unutmayacağım.
Her taşın altından sen çıkıyorsun Ece. Ne derdin var senin Seçil'le? Nedir kızım senden çektiğim?
Sen hangi akılla böyle bir şey yapabilirsin?
Bazılarının insanların hastalıklarıyla ya da engelleriyle dalga geçmelerine tahammül edemeyen aklımla baba. Babana ne yapacağımızı söyleseydin keşke.
Bir arkadaşımız var. Kanser tedavisi görüyor. Saçları döküldü. Bazı arkadaşlarımız onunla dalga geçiyor. Ece'nin aklına böyle bir şey geldi. Belki kendini yalnız hissetmez, morali düzelir dedi dedim.
Kellik moda mı oldu ne? <laughs> Çok komiksiniz. Biz istediğimiz zaman çıkarırız da. <laughs> Bakalım sen ne zaman çıkarabilirsin? Aa! Aa!
Çocuk parkında dilencilerin ne işi var anlamıyorum.
Hadi gel beraber oynayalım.
Şey, vaktim yok ki. Bunları satıp bitirmem lazım.
İnat etme, gel hadi oynayalım. Mendilleri sonra satarsın.
İnat değil ki. Ben bu mendilleri satamazsam akşam eve ekmek alamam.
Ben zaten çok oynadım. Hadi ver bana, onları ben satarım. Sen parkta oyna.
Git başımdan. Almıyorum işte. Sakız gibi yapışıyorsunuz. Ne biçim anne baba ki sizi sokaklara salıp dilendiriyor. Yazık, yazık.
Ben dilenmiyorum. Mendil satıyorum. Hem annem ve babam hakkında böyle konuşamazsınız.
Ha?
Size düzgün konuşun demiştim. İkiz olsak da huylarımız farklı aslında. Birimiz iyi, birimiz daha iyi. Kötülük yok aramızda. Ece, Ece, Gül ve Ece.
Çocuğum diye söylemiyorum. Tiyatroda da ne kadar başarılı olduğunu siz gördünüz.
Ee, sizin çocuklar neler yapıyor? Ece tiyatroyu çok seviyor. Tenis oynamak istiyor, yüzmek istiyor.
Ece bu işte. Daha ne yapacağını bilmiyor. <laughs> Ece'nin tiyatro yapmasını çok isterim ama yok yok yapamaz. Sanatçı ruhu taşımak lazım. Ece'de yaramazlık ruhu var.
Hep siz bana diyorsunuz. Peki siz yaptığınız yanlışın farkında mısınız? Çok kötü görünüyorsun. Ne oldu Gül? Bu ne?
Bilmiyorum ama sanırım önemli bir şey. Bak yerinden çıktı. Ne yapacağım ben şimdi? Babam çok kızacak.
Bırak ağlamayı da bana yardım et çabuk.
Babama söyleme ne olur.
Gül, ben sen miyim? Hadi çıkalım.
Kim yaptı bunu?
Ne olmuş ki? Ben bir şey anlamadım ama Ece'yi odandan çıkarken görmüştüm.
Ben o maketi kaç günde yaptım biliyor musun? Benim için ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek bile yok.
Ben bir şey yapmadım ki baba.
Baba ben...
Bu seninle ilgili değil Gül.
Ama baba...
Tamam dedim Gül.
Baba ona Ece yapmadı.
Ne diyorsun kızım sen?
Aslında olanlar hep benim hatamdı. Ece sadece bana yardım etmek istedi.
Bugün yaptığınız yanlışın farkındasınız değil mi?
<laughs> İlk kez çoğul konuştun nine. Bak ikimize de diyor nenem. <laughs>
Sen böyle yemeye devam edersen.
Ya bir dur, bir soluklan. Bak boğulacaktın neredeyse. Haksız mıyım arkadaşlar?
Furkan'dan özür dileyeceksin.
Dur Ece, Seçil yanlış bir şey söylemedi ki. Sen görmüyor musun Furkan ne kadar şişman? Seçil onun iyiliği için söyledi o sözleri. O da biraz az yesin Ece. Seçil az bile söyledi. Yakında sıraya değil sınıfa sığmayacak.
Sen de mi Gül? Ben bu sınıftan, hatta okuldan gitmek istiyorum. Bir daha da gelmek istemiyorum. Bu halimden çok utanıyorum. Şişman olmaktan nefret ediyorum.
Ece'nin duyduğu sözü bugün ben de duydum.
Yaptığın yanlışın farkında mısın? Ya sen Gül, sen yaptığın yanlışın farkında mısın?